Herkese merhaba sevgili çocuklar. Hayat bilgisi dersimizin kültürel miras konusuyla karşınızdayım. Kültürel miras hayat bilgisi dersinde en sevdiğim başlıklardan bir tanesidir sevgili çocuklar. Çünkü ülkemizin, cennet ülkemin değerlerini sizlere aktarmak beni her seferinde çok mutlu eder. Kültürel miras konusuna giriş başlığı olarak çocuklar kültür nedir sorusuyla başlayalım. Kültür nedir? Sevgili çocuklar, kültür bir toplumun geçmişten günümüze aktardığı maddi ve manevi değerlerin bütünüdür. Geçmişten günümüze aktardığı maddi ve manevi değerlerin bütünüdür dedik. Şimdi önce bu maddi ve manevi değerlere, sonra da nasıl aktarıldığına bakalım. Sevgili çocuklar, bu maddi ve manevi değerler, yani kültürü oluşturan maddi ve manevi değerler dil, folklor, kıyafetler, gelenek, mimari, görenek, sanat ve yemeklerdir. Peki bu kültür öğeleri nasıl aktarılır? Şöyle söyleyelim sevgili çocuklarım. Bir bebek düşünün. Yeni dünyaya gelmiş bir bebek. Bu bebek nasıl öğrenir? Çocuklar önce etrafında konuşanlardan dili öğrenir değil mi? Daha sonra ona giydirilenlerden kıyafetleri. Bir düğüne gider ya da arkadaşlarıyla oyun oynar. Ne yapar? Oyunları öğrenir. Etrafa bakar, etraftaki tarihi eserleri görerek ne yapar? Mimariyi öğrenir. Yine çocuklar ona sunulan yemeklerden ne yapar? Yemekleri öğrenir değil mi? İşte kültür bu şekilde görerek aktarılır. Peki bu kişi ne yapar? Bu tüm öğrendiklerini torunlarına öğretir, çocuklarına öğretir ve bu şekilde kültür nesilden nesile aktarılıp gider sevgili çocuklarım. Haydi gelin güzel ülkemizin kültürel zenginliklerini bölge bölge sizlerle işleyelim. Peki dedik ki bu kişi nesilden nesile kültürünü aktarır. Peki her kişinin aktardığı kültür değeri aynı mıdır? Hayır, aynı değildir. Aynı olmuş olsaydı 7 bölge ve 7 farklı kültürümüz olur muydu bizim sevgili çocuklar? Olmazdı değil mi? Peki bu kültür nasıl oluşmuştur? Sevgili çocuklar, ülkemizi biliyorsunuz. Her bölgenin farklı bir doğal yapısı vardı değil mi? Mesela Karadeniz bölgesi çok yağışlıydı. Akdeniz bölgesi de çok sıcaktı. Karadeniz bölgesi neredeyse hemen hemen tüm mevsimlerde yağışı bol alırdı değil mi? Mesela bir yaz günü Güneydoğu Anadolu bölgesine gitseniz çok terlersiniz. Sıcaktan bunalırsınız. Çünkü Güneydoğu Anadolu bölgesi yazın çok sıcak olan bir bölgedir. İşte her bölgenin doğal yapısı birbirinden farklıdır. Hadi gelin sizle birlikte bir bölge seyahatine başlayalım. Atlayın bakalım arabama. Haydi gidiyoruz, gidiyoruz. İlk bölgemiz Karadeniz bölgesi. Haydi bakalım Karadeniz bölgesini tanıyalım şimdi sizlerle.
Sevgili çocuklar, bahsettiğim gibi Karadeniz bölgesi yağışlı olan bir yapıya sahiptir. Yağışlı olduğu için çocuklar toprak çok nemlidir burada. Toprak çok nemlidir. O sebeple toprakta ekilen ürünler de diğer bölgelere göre farklılık gösterir Karadeniz bölgesinde. Mesela Karadeniz bölgesinde ekmeği insanlar mısır unundan yaparlar. Neden? Çünkü Karadeniz bölgesi çok yağışlı olduğu için buğday buraya ekilemiyor. Peki bu insanlar ne ekiyor? Bu insanlar bölgeye mısır ekiyorlar sevgili çocuklar. Mısırdan da mısır unu elde edip ve leziz mısır ekmekleri tüketiyorlar. Yine çocuklar Karadeniz, bakın adından da anlaşıldığı gibi Karadeniz'e kıyısı olan bölgemizdir. Karadeniz'de ne yetişir? Hamsi değil mi? Hamsi çok boldur Karadeniz'de. O sebeple mesela Karadenizliler mutfaklarında hamsiyi çok kullanırlar. Hamsi pilavı yaparlar, hamsi tatlısı bile yaparlar sevgili çocuklar. Karadeniz mutfağında hamsiyi görebiliriz. Yine aynı şekilde çocuklar mısırı çok üretirler dedik. Ne yaparlar? Kuymak yaparlar. Kuymak dediğimiz Karadeniz mutfağına özgü lezzet mısır unu ve tereyağından yapılan bir lezzettir mesela. İşte bu özgü, bu yetiştirilen ürünler Karadeniz mutfağını oluşturan kültürel zenginliklerdir. Yine sevgili çocuklarım Karadeniz bölgesinde ne oynanır? Folklor özelliklerine bakarsak Karadeniz bölgesinde horon oynanır değil mi? Kemençe çalarlar, tulum çalarlar ve bu müziğin eşliğinde horon oynarlar sevgili çocuklarım. Karadeniz bölgesinden çıkalım ve sizle birlikte nereye gidelim? Haydi gelin Marmara bölgesine gidelim. Marmara bölgesi gördüğünüz gibi Ege ve Karadeniz bölgesinin ortasında kalmış bir bölgedir. Hem Karadeniz'den hem de Ege'den zenginlikler taşır aslında. Çocuklar Marmara bölgesinde ayçiçeği yetiştirilir. Üzüm yetiştirilir. Ayçiçeğinden ayçiçeği yağı, üzümden de şarap elde edilir. Marmara bölgesi yine sevgili çocuklarım her kültürü barındıran bir yapıya sahiptir dedik. Tarihi yapılarına da yine geleceğiz. Bir de Marmara bölgesinde sevgili çocuklarım, bakın Trakya bölgesinde roman havaları oynanır değil mi? Bakın Marmara bölgesine özgü bir kültürel zenginliktir. Yine Marmara'dan çıkalım. Nereye gelelim? Ege bölgesine gelelim. Çocuklar, Ege bölgesi doğal yapısı gereği sıcak bir yapıya sahiptir. Ama Akdeniz kadar da sıcak değildir sevgili çocuklarım. Burada ne yetişir? Ege bölgesinde çok farklı otlar yetişir sevgili çocuklar. Bu otlar yine Ege bölgesinde yetiştirilen zeytinlerle birleşir ve Ege mutfağını oluşturur. Zeytinin memleketidir Ege bölgesi çocuklar. Zeytinden elde edilen zeytinyağıyla pişen bu otlar Ege mutfağını oluşturur dedik. Peki Ege bölgesinde ne oynarlar? İnsanlar halk oyunu olarak Ne oynarlar? Zeybek oynarlar değil mi sevgili çocuklarım? Ege bölgesinin en meşhur oyunu Zeybek oyunudur. Hadi Ege bölgesinden sonra seyahatimize Akdeniz bölgesiyle devam edelim. Çocuklar, Akdeniz bölgesi sıcak bir yapıya sahiptir. Bunu zaten dersin başında da söylemiştim. Peki bu bölgede ne yetişir sevgili çocuklar? Bu bölgede narenciye yetişir. Narenciye nedir? Bu aralar en çok ihtiyaç duyduğumuz vitamin deposu portakal, greyfurt, limon. İşte bunların memleketi Akdeniz bölgesidir sevgili çocuklarım. Akdeniz bölgesinde yetişir narenciye. Yine sevgili çocuklar, Akdeniz bölgesinde diğer bölgelerden farklı olarak seracılık yapılır. Hani dedik ya, genelde kışın bile ılık bir havaya sahiptir Akdeniz bölgesi. O sebeple insanlar böyle çadırlar kurarlar ve o çadırların içinde ne yaparlar? Yaz sebzelerini yine yetiştirmeye devam ederler. Yine sevgili çocuklar, Akdeniz bölgesi de tıpkı Ege gibi otların, ot yemeklerinin, zeytinyağlı sebzelerin olduğu bir mutfaktır. Ama Akdeniz mutfağında Mersin'i de unutmamak lazım değil mi? Ben Mersin deyince mesela tantuni aklıma gelir değil mi? Mersin tantunisi aklıma gelir. Mesela Akdeniz bölgesinde Adana'da diğer bölgelerden farklı olarak şalgam çocuklar, Adana kebap, şalgam vardır değil mi? Bunlara da değinmek gerekiyor. Yine çocuklar Akdeniz bölgesinde biraz daha yukarı çıkarsanız yine Akdeniz bölgesinde yer alan bir ilimiz Kahramanmaraş'tır. Maraş dondurmasını bilmeyen var mı aranızda? Evet, Maraş Akdeniz bölgesinde yer alır ve dondurmasıyla meşhurdur sevgili çocuklarım. Bir de bu Akdeniz bölgesinde kabak çiçeği dolması denen bir yemekleri var. Akdeniz bölgesine ait bir lezzettir kabak çiçeği dolması. Siz de araştırın bakalım nasıl bir şeymiş bu. Belki de kabak çiçeği dolmasını yapan anneleriniz ya da ebeveynleriniz vardır. Peki burada ne oynanır? Burada genelde teke ve silifke oyunları oynanır. Silifke'nin yoğurdu, kız seni kimler doğurdu? Çık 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 oynarlar Silifke oyununu. Yine buradan devam edersek sevgili çocuklar nereye gidelim? Sizle birlikte İç Anadolu bölgesine gidelim. İç Anadolu bölgesi. İç Anadolu bölgesi çocuklar gördüğünüz gibi denizlerden uzaktır. Ülkemizin üç tarafı denizlerle çevrilidir. Ama İç Anadolu bölgesi bakın ortada kalmıştır. O nedenle yazın kurak geçer. Yağış pek almaz yazın. İşte bu nedenle burada buğday yetişir sevgili çocuklar. Hani Karadeniz bölgesi çok yağış alıyordu değil mi? Çok yağış aldığı için, toprak da nemli olduğu için buğday yetişmiyordu. Çünkü buğday kuraklığı seven bir bitkiydi. O sebeple İç Anadolu bölgesinde biz daha çok buğdayı görüyoruz sevgili çocuklar. Buğdaydan ne elde ediliyor? Un ve o undan da leziz ekmekler üretiliyor.
Yine çocuklar bu bölgeye baktığımız zaman mesela Konya'da etli ekmek vardır değil mi? Kayseri mantısı vardır. Bunlar bizim kültürel zenginliklerimizdir. Bu bölgeye ait kültürel zenginliklerdir. Mantı deyince aklına Kayseri gelmeyen var mı? Etli ekmek deyince aklına Konya gelmeyen var mı sevgili çocuklar? Yine bu insanlar ne oynarlar sevgili çocuklar? İç Anadolu bölgesinde genellikle çifte telli ya da kaşık oyunu oynanabiliyor sevgili çocuklarım. İç Anadolu bölgesinden sonra bir diğer bölgemiz Doğu Anadolu bölgesi. Doğu Anadolu bölgesi çocuklar kışları çok sert geçiyor. Çok sert geçtiği için burada ağaçlar yetişemiyor. Ağaçlar yetişemiyor. Toprakta da pek bir şey olmuyor. Bu insanlar geçimini neyle sağlıyorlar? Ne yapıyorlar bu insanlar? İşte çocuklar Doğu Anadolu bölgesinde hayvancılık yapıyorlar. Doğu Anadolu bölgesinin mutfağı dersen bana ne dersiniz? Bir düşünün bakalım. Şimdi çocuklar hayvancılık yapılan bir yerde mutfakta ne ünlü olur? Tabii ki et yemekleri ünlü olur. Mesela Erzurum deyince cağ kebabı aklımıza gelir değil mi? Yine içli köfte aklımıza gelir değil mi? Mesela Malatya taraflarında içli köfte aklımıza gelir. Burada farklı olarak sevgili çocuklar bilmeniz gereken bir kültürel zenginlik ise Kars bölgesindeki kaz yemekleridir sevgili çocuklar. Kars bölgesindeki kazlardan, yani Kars bölgesi kaz yemekleriyle meşhurdur. Kaz tandırı yaparlar, kaz pilavı yaparlar. Bu da yemektir sevgili çocuklarım. Yine Doğu Anadolu bölgesinde hangi oyunlar oynanıyor derseniz bana, Doğu Anadolu bölgesinde Kafkas oyunu oynanır sevgili çocuklar. Kafkas oyunu Doğu Anadolu bölgesine ait bir oyundur diyeceğiz. Doğu Anadolu bölgesinden sonra bir diğer bölgemiz Güneydoğu Anadolu bölgesidir. Çocuklar Güneydoğu Anadolu bölgesi deyince benim aklıma fıstık geliyor. Neden? Çünkü Güneydoğu Anadolu bölgesinde yer alan Antep. Antep değil mi? Antep'in neyi meşhur? Baklavaları. Neden Antep'in baklavaları meşhur? Çünkü Güneydoğu Anadolu bölgesinde çok fıstık üretilir. Bu fıstıklardan da baklavalar, hatta fıstıklı kebaplar bile yapılır. Doğu Anadolu bölgesinde yine hayvancılık yapılır. Tıpkı Doğu Anadolu bölgesinde olduğu gibi Güneydoğu Anadolu bölgesinde de hayvancılık yapılır sevgili çocuklar. O sebeple bu insanlar hem et yemekleri yaparlar, kebaplar yaparlar değil mi? Mesela Urfa'nın kebabı değil mi? Antep'in kebabı meşhurdur. Yine Diyarbakır'da mesela ciğer meşhurdur. Bunun yanında sevgili çocuklar Antep'in de baklavası meşhur dedik. Neden? Çünkü fıstık üretilir Güneydoğu Anadolu bölgesinde. Son bölgemiz. Haydi binin otobüsümüze başladığımız noktaya geri gidelim. Nereye? Marmara bölgesine. Marmara bölgesi bizim yaşadığımız bölgedir sevgili çocuklar. Onu zaten dersin başında özelliklerini bahsettik.
Şimdi hep yeme içmeden bahsettik. Afyon'dan da bahsedelim bu arada. Afyon'da da lokum meşhurdur çocuklar. Afyon'un kaymağı ve lokumu çok meşhurdur. Burada bir kaymaklı lokumlar olur ki denemek lazım. <laughs> Evet sevgili çocuklar. Malatya'yı da unutmayalım bu arada. Malatya'da da kayısı meşhurdur değil mi? Malatya'ya özgü kayısı. Yine Hatay'da, Hatay deyince aklınıza ne geliyor? Künefe. Evet, leziz künefe Hatay'da meşhurdur sevgili çocuklarım. Peki biz böyle hep yemeklerden bahsettik. Peki kültürel zenginlikleri sadece yemekler ve halk oyunları mı oluşturuyor? Hayır. Kültürel zenginlikleri mimari eserlerimiz de oluşturuyor. Yani tarihi zenginliklerimiz. Hadi gelin bölge bölge bir de tarihi zenginliklere bakalım. Karadeniz bölgesi dedik. Mısır ekmeği yedik. Hamsiyi yedik. Sonra ne yaptık? Kuymak yedik değil mi? Diğer bir adı mıhlama. Bunları yedik. Fındık tattık. Çay içtik değil mi Karadeniz bölgesinde? Peki nereleri gezeceğiz Karadeniz bölgesinde? Karadeniz bölgesinde çocuklar mesela Trabzon'da Sümele Manastırı vardır. Trabzon'daki Sümele Manastırı gerçekten mimari yapısıyla çok ilgi çekicidir. Bunu incelemenizi ve araştırmanızı isterim sevgili çocuklar. Trabzon'daki Sümele Manastırı. Yine sevgili çocuklarım Karadeniz bölgesinde bakarsak, bu arada Karadeniz bölgesinde yer alan Amasya'nın elmasını da unutmamak lazım. Bu leziz elmalar Amasya'dan gelir. Yine devam edelim çocuklar. Karadeniz bölgesinden çıkalım. Marmara bölgesine gelelim. Marmara bölgesinde hangi tarihi zenginlikler var? Çocuklar çoğumuz biliyoruz. Sultanahmet değil mi? Sultanahmet Camii Marmara bölgesinde yer alır. Yine Ayasofya Camii var. Yine aynı şekilde Galata, yine aynı şekilde neyden bahsedebiliriz? Kız Kulesi. Yine sayacağımız çok fazla zenginlik Marmara bölgesinde yer alır. Marmara bölgesinde yer alan bir başka zenginlik ise Çanakkale'de yer alan Truva Atı'dır sevgili çocuklarım. Bunu da bilin isterim. Marmara bölgesinden sonra Ege bölgesine gelelim. Ege bölgesi deyince hangi tarihi zenginlikleri söylersiniz derseniz bence Ege bölgesinde Efes, İzmir'de yer alan, İzmir Selçuk'ta yer alan Efes'i, Efes Antik Kenti'ni kesinlikle bilmemiz gerekiyor. Yine çocuklar Pamukkale'de yer alan, bakın Ege bölgesinden bahsediyorum hala. Pamukkale travertenlerini de gerçekten bilmeniz gerekiyor. Yine porselen diyoruz. Kütahya porselen değil mi? İşte Kütahya porselenin memleketi de yine Ege bölgesidir sevgili çocuklarım. Ege bölgesinin tarihi yapılarına baktıktan sonra biraz aşağı gelelim Akdeniz bölgesine. Akdeniz bölgesinde çocuklar Antalya'da yer alan Aspendos Antik Tiyatrosu'nu bilmenizde fayda var. Hatta bunu bir araştırın. Nasıl bir tarihi yapısı varmış ve günümüze kadar nasıl korunmuş bunu bir araştırın. Aspendos Antik Tiyatrosu'nu. Yine sevgili çocuklar burada önemli bir yer var.
Buna dikkat etmenizi istiyorum. Şurada görüyor musunuz? Denizin ortasında bir yapı var. Denizin ortasında bir yapı var. Tıpkı Marmara bölgesindeki neye benziyor? Kız Kulesi'ne benziyor değil mi? Kız Kulesi'ne benziyor değil mi sevgili çocuklar? Ama bu Kız Kulesi değildir. Bunun adı Kız Kalesi'dir sevgili çocuklarım. Yine aynı şekilde Güneydoğu Anadolu bölgesine gelirsek Adıyaman'da çocuklar, Adıyaman'da Nemrut Dağı'nı bilmenizde fayda var. Nemrut Dağı. Bunu da bir araştırın çocuklar. Çok ilginç heykeller vardır bu dağda. Gerçekten olağanüstü bir yetenekle yapılmıştır. Yine aynı şekilde Diyarbakır dediğimiz zaman çocuklar Diyarbakır surları. Bu da ülkemizin bir kültürel zenginliğidir. Yine Urfa deyince Balıklı Göl. Balıklı Göl de ülkemizin kültürel zenginliklerindendir. Yine aynı şekilde devam edersek Diyarbakır deyince yiyecek olarak da bu arada karpuzu da unutmamak lazım. Hadi Güneydoğu Anadolu bölgesinden çıkalım. Bir de Doğu Anadolu bölgesini gezelim sizlerle birlikte. Doğu Anadolu bölgesi deyince Erzurum en çok dikkat çeken ildir sevgili çocuklar. Çünkü Erzurum'da kışın kayak yapılırdı. Aynı tıpkı Bursa Uludağ gibi sevgili çocuklar. Erzurum'da da Palandöken Dağı'nda kayak yapılır sevgili çocuklar. Kış turizmi yapılır. Yine aynı şekilde Erzurum'da çifte minare sevgili çocuklar. Çifte minare yani iki tane minaresi vardır. Yine Erzurum'da oltu taşından çocuklar tesbihler yapılır. Bunu bilmemizde fayda var. Haydi gelin bir de nereye gidelim? Van'a doğru gidelim. Van'da da mesela çocuklar Van kedisi vardır değil mi? Van kedisi de bizim ülkemizin kültürel zenginliğidir sevgili çocuklar. Çünkü Van kedisinin iki renkli gözü vardır. Yine son bölge olarak İç Anadolu bölgesine geldik. İç Anadolu bölgesi deyince tarihi zenginliklerine bakarsanız, tarihi eserlerine bakarsanız neyi söylersiniz? Çocuklar Nevşehir'in Kapadokya'sında peri bacaları vardır mesela. Peri bacaları çok önemlidir, tarihi yapılardır. Yine sevgili çocuklar Konya'ya gelirseniz Konya Mevlana'nın şehridir. Ne der Mevlana? Ne bakarsan onu görürsün. Yeter ki sen kalbinden bakmayı bil demiştir değil mi? Hoşgörünün sahibidir Mevlana. İşte memleketi de Konya'dır. Bu gördüğünüzde Mevlana türbesidir. Yine sevgili çocuklar İç Anadolu bölgesinde Konya deyince benim aklıma Nasrettin Hoca geliyor tabii ki. Bizi fıkralarıyla güldüren Nasrettin Hoca'nın memleketi de Konya Akşehir'dir sevgili çocuklar. Konya Akşehirlidir yani Nasrettin Hoca. Yine aynı şekilde İç Anadolu bölgesi deyince tarihi eserlere baktığınız zaman bence en önemli eserlerden bir tanesi, her ne kadar bize hüzün verse de atamızın kabri, Anıtkabir'i unutmamak lazım. Nerede yer alıyor? Ankara'da yer alıyor Anıtkabir.
Evet sevgili çocuklar, bunlar bizim kültürel zenginliklerimizdir. Bunların hepsi bir araya gelir. Yani o biraz önce saydığım yemekler, bu saydığım tarihi eserler, o bölgelerde oynanan oyunlar değil mi? Mesela Doğu Anadolu bölgesinde oynanan halay, Kafkas, Güneydoğu Anadolu bölgesinde oynanan halay, Trabzon'da oynanan horon, Marmara'daki romanlar, Ege bölgesindeki zeybek değil mi? İç Anadolu bölgesindeki çifte telli, hepsi ve bu tarihi eserler hepsi, bunların bütünü bizim kültürümüzü oluşturur. Ve biz o kültüre Türk kültürü diyoruz. Peki çocuklar, kültürümüzde sadece bunlar mı vardır? Çocuklar, kültürümüzde bir de bizi biz yapan gelenek göreneklerimiz vardır. Mesela biz düğünlerimizi herkesten farklı olarak farklı bir gelenekle sürdürürüz değil mi? Mesela bizde düğünden önce bir kız isteme olayı vardır. Yine nişan vardır, kına gecesi vardır değil mi sevgili çocuklar? Sonrasında düğün yapılır. Bizde mesela bayramda el öpme adeti vardır değil mi? Bayramda biz büyüklerimizin ellerini öperiz sevgili çocuklarım. Yine bizde Türk kahvesi kültürü vardır. Amerika'ya gittiğinizde Türk kahvesi deseniz size pek bir şey söyleyemezler. Neden? Çünkü onların ayrı kültürü vardır. Bizim ayrı kültürümüz vardır. Türk kahvesini biz gelen misafirlerimize ikram ederiz. Ne deriz? Bir kahvenin 40 yıllık hatırı vardır deriz sevgili çocuklarım. Bakın bu da bizim kültürümüzü yansıtır. İşte güzel ülkemin güzel eserleriyle oluşmuştur Türk kültürü ve Türk kültürü dünya üzerindeki en zengin kültür yapılarına sahiptir sevgili çocuklarım. Evet, bugünlük dersimiz bu kadar. Görüşmek üzere. Ülkemiz, güzel ülkemizin zenginliklerini bilelim ve onları koruyalım, olur mu? Hoşça kalın.